Evet, hadi bakalım. Bir daha dene. Bir daha dene.
Benimki daha kolay açar.
Hadi. Hadi. Güç uygula, güç uygula, korkma. Aferin. Alkış İdil'e. Semih bekle, beraber en son birlikte açacağız seninle. Bekle. Hadi Neva, güç uygula Neva. Ya lütfen Hikmet. Güç uygula Neva, hadi. Hadi, ha gayret. Alkış Neva'ya da.
Tıkladı.
Neden?
Onlar açarken.
Korktu.
Hadi Eymen, güç uygula.
Bu olmuyor ki.
Olur. Kaldır.
Aa!
Dikkat et. Hadi ha gayret.
Açılıyor, açılıyor.
Oley! Alkış. Evet.
Biraz indirdi.
Hadi İlay.
Biraz düzeldi. Benimki kırıldı. Sana çok kötü
Hadi İlay.
Oha.
kokuyor.
Eğime bak.
Gayret.
Ha gayret İlay.
Benimki lay babalı. Patlamıştım bana.
Alkış. İlay'a da alkış.
Benim de böyle.
Güç kullan Hikmet, biraz güçlü.
Hiç.
Şu anda Hikmet'le ilgileniyorum. Bastır Hikmet. Bastır Hikmet. Hadi ha gayret.
Açılıyor Hikmet.
Daha bastır. Daha bastır.
Açılıyor Hikmet.
Hadi.
Baş.
Olmaz olmaz, onunla devam et. Daha güçlü bastır bastır. Alkış.
Elime geldi.
Olsun, elini pamuk gibi yapar. Hadi. Adacık hadi bakalım.
Ben açarım ama bu kırılırsa.
Hadi Ada. Güçlü Ada.
Yapabiliyor.
Hadi Ada, gayret.
Açılıyor.
Hadi Ada. Hadi Ada.
Hadi. Hadi.
Ha gayret, açılmak üzere.
Hadi. Kola havayı açıyor.
Bak ben seviyorum.
Devam.
Kola havadan yükseliyor.
Hadi açılıyor.
Ben
Havada. Alkış. Güzel.
Aa,
Bir dakika Eray, bir dakika dur. Hadi ha gayret.
Ben açılıyor bakıyorum tamam.
şuraya parmağım acıdı.
Hadi hadi.
Hadi. Ya.
Alkış. Evet Miray. Hadi Miray.
Bir de parmağımın tırnağım acıdı.
Hadi Miray. Ay, evet biraz zarar görebiliyoruz.
Benimki acımadı.
Kendini korumayı bilmelisin.
Benimki acımadı. O kadar da fazla acımadı yani.
Evet çocuklar, bu açacak aslında basit bir makina.
Ben kırılacağım.
Bizim zor.
Minem hadi bakabilirsin. Bir, ben bir daha açmak Diyorum.
Hadi
Evet. Hadi ben öğretmenim. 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 Kasayı beslemeye değil. Öğretmenim ben bir daha açmak istiyorum. Gevşettim.
Hadi Miray.
Bakabilirsin Miray. Hadi inanıyorum.
Göster.
Hayır.
Ben de inanıyorum Miray.
Hayır. Az kaldı.
Alkış. Aferin.
İnanıyorum seni. Hadi seni inanıyorum.
Alkış. Evet. Ha gayret. Ha gayret.
Açılıyor.
Hadi.
Bak böyle
Evet. Hadi, hadi Sare.
Bye.
Bastır. Alkış. Harikasın. Olabilir. Evet Yiğit Mert.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Oha buraya sıkıldı. Yapma. Hadi babacığım. Ay.
Allah, alkış. Evet Eda. Hadi Eda. Ha gayret. Alkış. Aferin. Hadi Emir. Ha gayret Emir.
Hadi dosyaya gelin. Hadi yapalım. Ah!
Alkış.
Aa evet. Biliyorum. Işığı taşıyayım.
Ne anlamadım.
Işığı taşıyayım.
Hadi sonra değiştiririz. Önce deneyimiz bitsin.
Dasay mı? Dasay bir çok kötü.
Evet mısırları.
Evet. Teker teker atacağım.
Hepsini atın bakalım.
Anlasemi. Aa, mısırlar izliyor ben. Aa, mısırlar da. Aa, mısırlar çıktı.
Bilgi. Ah, aşağıda bir yerde.
Ben o kadar üstüme niye tutuyorum?
Mısırların etrafında ne var? Yiğit Mert.
Köpek.
Ne onlar?
Köpek. Köpek. Köpek.
E Onlar hava baloncukları çocuklar.
Çok güzel.
O oyuncular.
Aa, düşüyor. Öğretmenim bu mısırlar galiba dans edecek birazdan aşağıda. Aşağı inecekler, ondan sonra dans edecekler.
Evet, bazıları aşağı iniyor sonra tekrar yukarı çıkıyor. Yani dans ediyorlar.
Bir tanesi kaldı. Bir yukarıya zıplıyorlar, bir aşağı zıplıyorlar.
Peki neden?
Dans ediyorlar.
Ama neden?
Camları istemiştir. Ama hava boncukları yapıyor.
Yukarı.
Aferin, bir daha söyle.
Hava boncukları yapıyor.
Hikmet ne diyorlar?
Hava çıkıyor.
Hava ne yapıyor ona ama?
Yukarı çıkıyor.
Nasıl çıkartıyor?
Bir aşağı iniyorlar, bir yukarı. Zıplıyorlar. Trambol gibi zıplıyorlar. Gücü zıplatıyor.
Ama evet Eray.
Hava onları tutuyor. Baloncuklar onu sektiriyor. O yüzden.
Nereye çektiriyor?
Öğretmenim aklıma fikir geldi. İniyor, patlayıp burada oluyor, zıplıyor.
Evet Eray harika bir açıklama yaptı. Bir dinler misiniz? Yüksek sesle söyle arkadaşlarına Eray.
Hava onu zıplatıyor. Baloncu patlıyor, şişiyor, tekrar zıplayıp o yüzden çıkıyor yukarıya. Ee, şey dedik, ya dediğini mi? Ee, kolluklarımızı takıyoruz. Kolluklarımızı takıyoruz ya havuzda bir de denizde. On, içinde su da var. Onlar bizi aşağı yukarı yapıyor.
Evet, kolluklarımızın içindeki hava sudan hafif olduğu için o bizi yukarı çıkartıyor. Aynı onun gibi bu mısırların da etrafına yapışan baloncukları gördünüz mü? İşte onların içinde hava var. O hava hafif olduğu için mısırları yukarı taşıyor. Sonra mısırlar tekrar aşağı inince onlar tekrar onu havaya yukarı taşıyor.
Öğretmenim benim şimdi hepsi